Bunun yarısını veriyorum sana, tamam mı?
Efsane görünüyor.
Görünüyor tabii, ben yaptım. Dur ya. Koy onu yere, düşecek. Hatta şöyle yapalım. Al ya, bunu hepsini al sen.
Sen yemeyecek misin?
Yemeyeceğim. Elim bile sürmeyeceğim. Dur, düşecek. Getir şunu.
Allah!
Tamam.
Abla, bu senin yaptığın iyilik. Ben bunu unutmayacağım abla. Yazdım bunu bir kenara. Hep kardeşini düşünüyorsun.
Niye çıktı o pasta dolaptan?
Ya Naz ablanın bir arkadaşı içinmiş anne. Onun kutlaması varmış. O iptal olunca da altıya kaldı.
Öyle mi?
Öyle.
Koy onun yarısını geri.
Niye ya?
Al daha iyi.
Hayır ya.
Ya koy şunu geri. Ben de yiyeceğim ya.
Neyse.
Sen beni arabada bekle. Okula bırakacağım seni, babana uğrayacağım daha, hadi.
Anne ya.
Ya hadi.
Dolaba koyuyorum. Afiyet olsun sana.
Teşekkür ederim. Ne oluyor?
Bir şey yok.
Yağmur. Akgün gelecek akşam. Baban çağırmış, doğum günüymüş.
Ha öyle miymiş?
Ya. Kime yaptın pastayı?
Anne ben gelmeyeyim akşam yemeğe ya. Hadi.
Aşkım bu böyle bir katlanılmaz bir acı döngüsüne dönüşmeyecek değil mi? Bir tane. Drama yapmayalım ne olur ya.
İyi tamam. Tamam gelirim otururum masada.
Tamam konuşacağız bunu. Akgün. Ha, Selim'e bakmıştım da.
Canan Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ya bir sarılayım sana. İyi ki doğdun. Mutlu yaşların olsun.
Var olun Canan Hanım, sağ olun. Teşekkür ederim ya. O, ş- e, utandım. Sağ olun. Selim Savcı mı söyledi size? Hemen çağırayım kendisini, sorguya girmişti.
Yok yok. Ee, bir oturalım konuşalım seninle ya.
Ne konuda konuşacağız Canan Hanım?
Sence? Senin bu kas katı halinin sebebi Selim'se, hani Selim izin vermiyor diye böyle davranıyorsan bak onu anlarım.
Ben bu şekilde nasıl olacağını ben bulamadım şimdi. Ben şu an sizinle nasıl konuşacağımı bilemiyorum Canan Hanım. Yani yüzünüze karşı. Mevzu bahis şimdi şey olunca.
Tek sebep Selim değil demek ki, onu anlıyorum.
Yani arkasından iş çeviriyormuşum gibi hissediyorum.
E ama yani şimdi evlilik teklif etmek de birazcık anormal bir durum.
Ya.
Ya.
Onu işte yaşarken öğrendim onu da.
Çok kalın çizgilerin var senin. Belli. Yağmur anlattı biraz. Sen çok duvarlı bir insansın.
Evet, aynı yerden bakmıyoruz Yağmur'la, biraz farklıyız biz.
İşte senin yanıldığın yer burası bak. Sen Yağmur'a benzemediğini düşünüyorsun ama ben müsaade edersen kızım biraz anlatayım sana, bir tanıtayım.
Estağfurullah.
Yağmur bir defa çok yargılıdır, çok. Ee, çok duvarlıdır senin gibi aslında. İnsan seçer.
Ee, ne bileyim asosyaldir aslında yani birazcık da öyle çok etrafında insan yoktur yani arkadaşı filan. İnatçıdır. Bütün bunların hepsi babasından gelen özellikler. Gerçi inatçı olması aslında biraz benden de var ama neyse. Ama yani hayatında ilk defa benim gibi bir risk aldı. Değişmekten ödü kopmasına rağmen çok ciddi bir risk aldı ve bunu niye yaptı? Senin için.
Aynen.
Senin için haksız mıyım?
Benim için kendinden taviz verdi işte.
E verdi, evet. Sen bunu görmüyorsan eğer, yani diyorsan ki ben işte kendi bildiğim yoldan gideceğim, ben böyleyim, kalın çizgilerim, duvarlarım falan filan. Eğer böyle gideceksen yani, ben Yağmur'un yanında olmasını istemem.
Estağfurullah.
Onu mutsuz edecek herhangi bir ihtimali ben Yağmur'un yanına yaklaştırmam.
Yağmur ufaktan tedbirini aldı. Benim özür dilemem gerekiyorsa eğer Canan Hanım sizden çok özür dilerim Canan Hanım.
Ya ne özürü, ya ne özürü, özür, özür, özür dileyecek bir şey yok.
Gerçekten çok özür.
Ben özür dilediği anlatmıyorum sana bunları. Sen kalbinin sesini dinleyeceksen, istiyorsan eğer gerekli cesareti de göstermek zorundasın. Yağmur gibi. Ben görüyorum Yağmur yani bugüne kadar bir sürü taviz verdi. E belki de bu defa senin biraz taviz vermen, kendini biraz kırman gerekiyordur. Yoksa yani bu ben öyleyim, ben de hiç değişmem, böyleyim falan diye hiç hiçbir ilişki olmaz. Hiçbir ilişki yürütemezsin sen böyle. Tamam mı? Öyle hemen de buz gibi bakma şimdi, asma suratını, gel akşam yemeğe.
Akşam için Canan Hanım beni affedin ne olur.
Ee ama.
Şimdiden merkez için eziyet olacak orada. Yağmur'la benim durumum zaten belli. Savcım desen arada kalacak. Hepimizi ekstra yoracak bu durum. Siz de biliyorsunuz. Affedin Canan Hanım ne olur beni.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.